Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Astrofizik Araştırma Merkezi ve Gözlemevi ev sahipliğinde Uluslararası Astronomi Çalıştayı başladı.
Which uh, situation, in which condition the astronomy in modern Turkey?
Astrofizik alanında birçok konunun tartışıldığı çalıştayda Türkiye'de ve İran'daki gözlemevleri ve astronomi çalışmaları tanıtıldı. ÇOMÜ Astrofizik Araştırma Merkezi ve Gözlemevi Müdürü Osman Demircan, çalıştay hakkında bilgiler verdi.
Konuşmaların büyük çoğunluğu örtme örtülmelerle ilgili. Örtme örtülmelerin önemini ben vurgulamaya çalıştım. Öyle bir şey ki sanki böyle e, şey işte bir cisim, bir gök cismi öbürünün önünden geçiyor, onu örtüyor. Arkadakinin bütün özellikleri ortaya çıkıyor. Ee, uygun teori ve gözlemler değerlendirilebilirse. Ee, bunu yapıyor, iki grupta yapıyor. Biz de burada yapıyoruz. Onlar da orada yapıyorlar teleskop verileriyle. Konulardan birisi bu. Ee, ülkelerin astronomi, uzay bilimleri alanlarındaki altyapılarını birbirimize tanıtıyoruz şimdi. Neler var, neler e, geliştiriliyor. Ee, bunun dışında elimde program var. Akşam işte on dokuza kadar devam ediyor program.
Profesör Doktor Demircan, ÇOMÜ Gözlemevi aracılığıyla İran ve Türkiye arasında astronomi ve uzay bilimleri alanında ortak çalışmaların başladığını ifade etti.
E, literatürü taradıklarında en yakın biz gelmişiz akıllarına literatürden. Bizim gözlem evini ziyaret etmek için bana yazdılar. Ben olumlu karşıladım. Dedim gelmişken hem ortak bilimsel araştırma alanlarını konuşalım, tartışalım, bir günlük bir çalıştay yapalım. Bunu olumlu karşıladılar ama dediler sadece biz sınıfta oturup e, konuları tartışmayalım. Gözlem evinde gözlem yapmak istediler asıl. Gözlem evini görmek için geliyorlardı zaten. Böylece İran kendisini astronomi ve uzay bilimlerinde yeni bir atılıma hazırlıyor. Türkiye'de yakın komşusu olduğu için işte bizimle bağlantıya geçtiler. Bu bizim için de güzel bir avantaj diye düşünüyorum ben. E, bu e, avantajı her iki tarafa yararlı olacak şekilde kullanacağız. Astronomi ve uzay bilimleri alanlarında Türkiye ve İran ortak çalışmalara başlıyor. Bizim sayemizde, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi sayesinde.
Yapılan çalışmalar ve karşılıklı görüşmeler İran'a kurulacak gözlemevinin altyapısını oluştururken işbirliği için de ortam hazırlamış olacak.
Bu gelişmeler sanıyorum işte astronomi, uzay bilimleri arasında e, e, alanında meyvelerini vermeye başlayacak.
Ortak araştırma alanlarında yayınlar yapmaya başlayacağız. Tez danışmanlıkları ortak olacak. E, belli alanlarda ortak projeler yürüteceğiz, gelip gideceğiz. E, özellikle onların Ulusal Gözlemevi kurulduğunda Amerikalıların desteğiyle kuruyorlar gözlemevlerini. Bu bölgenin büyük bir gözlemevi olacak. Bizimkinden daha büyük olacak ayırdıkları para e, sonucunda. E, dolayısıyla biz de o gözlemevinden yararlanacağız. Hem orada öğretici konumunda olacağız hem de oradaki gözlemevi aletleriyle e, biz de gözlemler yapacağız. Bizim elemanlarımız da daha iyi olanaklarla astronomi, uzay bilimleri alanlarında yetişmiş olacaklar. Bu güzel bir başlangıç diye düşünüyorum ben. Şimdi bunun temellerini atıyoruz bugün.
Demircan, üç gün sürecek çalıştayın İran ve Türkiye arasında ortak projelere dönüşmesini hedeflediklerini belirtti.
Böylece İran'daki astronomi, astrofizik, uzay bilimleri çalışmalarıyla burada yaptığımız çalışmalar bilgi alışverişi sonucu ortak projelere dönüşecek. Ortaklık bu bilim alanında ortak çalışmalar böylece kurulmuş olacak, gelişecek. Sanıyorum ülkemiz için de yararlı olacak diye düşünüyoruz.